Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kombi filtre temizliği nasıl yapılır onları sizinle paylaşacağız. Vanalarımızı ilk öncelikle kapalı konuma alıyoruz. Ve sonrasında banyomuzdan tahliye musluğumuzu yavaş bir şekilde açıyoruz. İçerisinden pis su akacak veya daha önceden temizlediyseniz herhangi bir şey akmayacak. Şu an kombimizdeki basıncı almaktayız. Şu şekilde basıncımızı aldık. Kombideki su basıncımız düştü. Evet arkadaşlar, kombimizin su basıncı düştüğünden dolayı F10 arızasını vermektedir. Ve F10'dan sonraki görülen çift sıfır su basıncımızın olmadığının anlamına gelmektedir. Ve sonrasında kombimizi kapatıyoruz. Şu an kombimiz kapalı durumda. Ve kombimizi kapattıktan sonrasında filtremizi söküyoruz. Yavaş bir şekilde söküyoruz. Soldaki şebeke suyu filtresi, sağdaki de peteklerden gelen su filtresi. İç kısımları bayağı oksitlenmiş, pislenmiş. Tam randımanlı ısıtmasını istiyorsanız filtre temizliğinizi yapın. Şimdi temizliğe geçelim. Ve filtremizin üzerindeki pislikleri görüyorsunuz. Yani pas tutmuş. Biz bunu yağ çözle ilk önce bir temizliğini yapıyoruz. Akan pisliği görüyorsunuz. İç kısımdan da temizleyelim şöyle. Güzelce. Bu filtre tıkalı olduğu zaman peteklerdeki suyu tam düzenli bir şekilde aktaramayacağı için ısınmayacaktır. Güzel bir temizlik yaptıktan sonra sonrasında peteklerin durumunu anlayacağız, ne durumda ısıttığını. Kullanmadığımız diş fırçamız vardı. Onunla güzelce ovalayarak şu şekilde tekrar Elimizden geldiği kadar temizlemeye çalışıyoruz. Gayet de temiz oldu. Bundan sonrası bence daha da iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bu şekilde filtremizi montajını yapıyoruz. Ve güzelce sıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde kombi basıncından dolayı buradaki su kaçağına sebebiyet verebilir. Ve sonrasında banyomuzdan vanamızı, tahliye musluğumuzu kapattık. Öncesinde temizlik yaptıktan sonra oradan kapatmış bulunduk. Ve sonrasında şebeke suyumuzu da açarak alt kısımdan da barımız düşmüştü. Bar seviyemizi 1.5 ile 2 nokta arasına getiriyoruz. Kombimizin suyunu dolduruyoruz. Birdenbire yüklenmiyoruz. Yavaş bir konumda doldurmamız gerekiyor. Evet, bu ayarda kombimiz hazır durumda. Şu an herhangi bir problem gözükmüyor. Ve kombimizi aktif duruma getiriyoruz. 10 konuma. Ve sonrasında peteklerimizi açıyoruz. Şu an hava olabilir sistemimizde. Su basıncımız eğer düşerse tekrar alttan su tahliyesi yaparak kombimizi devreye alabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.